Babatorik.
Fenerbahçe'de sonunda beklenen oldu. Hani malumun ilanı biraz gecikmişti Daum hadisesi nedeniyle. Sonuçta Fenerbahçe kulübü artık Aykut Kocaman'ı teknik direktörlüğüne getirdi. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Bu hani bu uzun süreç zaten Fenerbahçe'yi bence şu kısa dönem hani bu yani Daum'dan sonraki bu uzun zaman dilimi içerisinde Aykut zaten birinci adam rolünde gözüküyordu. Şimdi bunun resmileşmesi, Daum'un tazminatı, sözleşmesi, sözleşmede gereken şeyler, biraz Fenerbahçe yönetiminin tiyatral tavırları, Daum'un ona aynı şekilde karşılık vermesi falan filan derken böyle bir sürü şeyle birlikte kötü yönetilen de bir süreçti açıkçası bu. Sonunda nihayet Aykut Kocaman Fenerbahçe'nin başına geldi. Şimdi yani bunun örnekleri var. Oğuz da Fenerbahçe'yi daha önce çalıştırdı. Eski bir Fenerbahçeli, yani yakın dönem eskilerinden, eski futbolcularından olarak. Bunun yanında yine Rıdvan da bu göreve gelmişti. Şimdi bunlar genelde sorunlu ve hani kötü biten maceralardı. Aykut'un biraz daha şansı hem Oğuz'a göre hem de bence Rıdvan'a göre hani teknik direktörlük açısından çok daha büyük tecrübelere sahip olması. Ama her zaman için Fenerbahçe'de şimdi şöyle bir şey, futbolun, hani futbol kültürümüzdeki bu sıkıntı şu: başarı ya fazla, tabelaya fazla, Hatice'ye fazla bakıp, yani neticeye fazla bakıp hani oyun öbür kısmı unutmak, hani oyunun diğer kısımlarını unutmak her zaman hepimizin, hep bütün takımların sahip olduğu bir şey. Fenerbahçe'de bu da var. Fazlasıyla da var diğer takımlarla birlikte. Yani o yüzden Aykut'un işi açıkçası zor olacaktır diye düşünüyorum. Yoksa Aykut kişiliğiyle, karakteriyle ilgili hiçbir problem yok bence. Fenerbahçe'nin belki de ilk defa bu son zamanlardaki çok akıllı transfer politikalarından birisini izlediği bir dönemde de Aykut'un imzasını görüyorum ben. Stoch transferi bence böyle bir transfer. Hep yani Stoch'la ilgili söylediğim şey bu kesinlikle Daum'un transferi değildir diye düşünüyordum ben. Daum'un oynatacağı tipte bir oyuncu değildir dedim. Zaten Daum da aynı şekilde beni onaylayacak şekilde bir demeç vermişti. C sınıfı oyuncu falan, ben istemezdim Stoch diye. Daum'un probleminden sonra Aykut'un kendi istediği bir oyuncu. Genç, geleceği parlak oyunculara, yıldız adaylarına yatırım yapan bir takım hüviyetinde. Oyunculara güven vereceğini kesinlikle inanıyorum Aykut'un. Oyuncu ilişkilerinin çok daha iyi olacağını düşünüyorum Aykut'un Daum'dan ve bunun yanında da Aykut'un özellikle Süper Lig'deki birçok takımı, birçok deplasmanı, birçok yani oluşabilecek durumu daha önceden biliyor olması da Fenerbahçe açısından bir avantaj. Çünkü gidip böyle kariyerli hocalar getirmek ve şunlarla bunlar yerine daha çok böyle bir öze, bir kendine, içine dönüş bence Fenerbahçe açısından. Son zamanlarda bu Fenerbahçe dediğim gibi karakter olarak da biraz değişen, hani sahadaki görüntüsü de çok değişikti geçen sene. Mücadele eden bir Fenerbahçe vardı. Şimdi Aykut da bence bu Fenerbahçe'ye en çok yakışan adamlardan bir tanesi olacak. Ama benim hep şöyle düşünüyorum. Ben Aykut'un şimdiye kadar İstanbulspor ve Ankaraspor geçmişindeki şey hani şöyle bir iki kulüptü. İstanbulspor işte belli bir grubun uzanlarının elindeydi ve Futbol kısmına Adnan Sezgin dışında fazla karışanı yoktu. Şimdi Fenerbahçe'de ise hani çok fazla karışan var. Ankaraspor'da da keza yine Melih Gökçek'in oğlunun gönlünü hoş tuttuğunuzda bazı şeyler çözülebiliyordu. Daha az camialar, böyle fazla gürültünün patırtının olmadığı yerlerde kendi işini yapabildi Aykut ama Fenerbahçe camiası böyle bir camia değil. Yani eleştirilerin çok sert olduğu, tepkilerin hep aşırı uçlarda yaşandığı bir camia. O yüzden Aykut'un tek sıkıntısı bu olur diye düşünüyorum. Onun dışında yani futbolu, efendiliği, kişiliği hani bir Ertuğrul Sağlam başarısına imza atabilir mi? İstediğim bir şey. Kendi adıma Aykut'un böyle bir şey yapmasını isterim ama yani örnek olarak, profil olarak böyle bir örnek var. Ertuğrul'un örneği var. Aykut Kocaman bu başarıyı elde edebilir mi? Bunu açıkçası Fenerbahçe camiasının bu dediğim özelliklerin nedeniyle, ki bu sadece Fenerbahçe'ye has bir şey de değil. Yani bütün memleket futbol kültürüne has özellikler nedeniyle biraz sıkıntılı gibi gözüküyor bana. Ama hem umut ediyorum hem de doğru bir transfer olduğunu düşünüyorum. Zaten takımın içerisindeydi bir senedir. Takımı en iyi bilen adam ve takımı düzlüğe çıkarabilecek olan da o. Fenerbahçe yönetimi en baştan bu kararı daha maçın sonunda verip Daum'a tazminatını vermediği için şu zaman dilimini bence belli şekilde kaybetmiş olsa bile Aykut bunları toparlayabilecek yetenekte bir hoca. O yüzden Aykut'un Fenerbahçe'de dönemin yani başarılı geçireceği bir dönem ben açıkçası bekliyorum ama futbol kültürü hastalıklarımız yine devam ederse Aykut'un işi açıkçası çok zor.
Babatorik.